Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen sene tarla yapmıştım. Vlog videolarımdan izlemiştirsiniz belki. İzlemediyseniz vlog videolarımdan takip edebilirsiniz. Geçmiş videolarımdan. Arkamdaki yeri temizleyeceğim. Tabii bunu birkaç günde temizleyeceğim ama siz kısa bir video olarak izleyeceksiniz. Var, onları temizleyeceğim. Bu sene daha büyük bir tarla yapacağım Allah'ın izniyle. Şöyle Mart'ın bugün 30'u. İşte gardilikler açmış. Bilmiyorum, belki siz farklı şey isim olarak adlandırıyor olabilirsiniz. Şöyle arkada da çatı yapılmıştı daha önce. Onların molozları vardı. Bu şekilde bunları alacağım. Geçen sene buraya şu kadar yere tarla yapmıştım. Allah izin verirse de bu sene buraları şöyle temizleyeceğim. Ufak tefek şeyler yapacağım. Elimde de sarımsak var. Onları dikeceğim. Taşları temizliyoruz şimdi. Burada nane sapları var. Geçen seneden kalma. Hepsi kurumuş. Bunları kesiyorum. Aslında şey yapmasam da olur. Buradan kessem de olur. Dipten büyüsün ya. Çok kötü duruyor. Buralara kaplıyor böyle kötü kötü. Şu otları bir yolayım. Elma bak. Şunun dibine bak. Ne kadar kalın. Değişik bir de kökü var. Kaldı burada. Gole gole gol gol mü?
Ay. Çok yoruldum.
Dur eldivenle. Çok mu yoruldun?
Kayınca bakacaktım. Evet, kanal Tamam.
Kullanmıyorum.
Şuraya koyacak mıyız? Tamam. Evet, dursun.
Çıkartmaya çalışıyorum.
Ye ye.
Ye ye ay.
Ye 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 ye. Ye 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 ye.
Anne!
Heh.
Bak önümde bir şey gördüm.
Efendim? Ne gördün?
Ben anne anlayacaksın.
Hayır, bunu oynamıyorum. Ben bunu temizliyorum. Sen oyununu oyna.
Anne. Onu da ama anne. Biz dışarıdayız. Oyun oynuyoruz. La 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 la. Şunu şuraya koyacağım. Şunu da şuraya. Bak benim aldıklarımı çıkarma almıyorsun değil mi?
Hı?
Benim aldıklarımı almıyorsun.
Hayır, sen taşıyorsun zaten.
Çok büyük. Çok büyük anne bu.
Evet. Bunu ne yapacağım?
Bu uçak.
Bak solucan. Bir dakika böyle.
Sanacağım.
Ha, solucan kocaman.
Oo.
Dokunmak ister misin?
Evet.
Dokun. Bekle. Bak bir şey yapmıyor bak.
Ay, korkuyorum ama.
Sokmuyor, bir şey yapmıyor. Alabilirsin eline. Avucunu aç. Koyayım. Getir elini. Aç böyle. Korktun mu? Tamam.
Anne korkutuyor.
Şunları içine koyayım da kaybolmasın.
Ama sen anne kuşlar solucan yiyor.
Evet, güzel kocaman ya.
Evet. Çok uzak bir yer. Gök gürledi bir yanda.
Gökgürlemesi değil, şey araba kasasının sesi çıktı. İnşallah nanelere zarar vermemişimdir ya. Burada çok nane kutu var. Şurada da ağaç kutu varmış ya.
Dede! Solucan kork. Korkutuyor ya. Anne bak evim nasıl olmuş?
Bakayım. Çok güzel, aferin.
Parmakla onu hepsini yiyeyim. Anne oyuncak istiyorum ama oyuncak getir.
Al.
Bu ne?
Salyangozları alabilirsin. Al ikisini de al, hadi aç elini. Telefonu.
Düştü.
Allah.
Korkmuyorum bunlardan.
Korkmuyorum.
Yanımda kalsınlar.
Altın ay.
Çok, çok güzel ama.
Ama oradan al, ben onların üstüne basarım, unuturum bak. Evine koy.
Anne nereye koyacağım onları?
Ha?
Nereye koyacağım onları?
Evine koyabilirsin.
Aa. Tamam, tamam şurada beklesinler evim hazır diye.
İstemiyor musun onu?
Le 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 le. Oh. Hiç gidemedim. Yeter yani. Ya da Anne. Ben biraz yatak koyacağım. Anne bana yatak falan bulabilir Taş yapalım.
Yatak falan da. Taş yatak.
Evet.
O senin hayal gücünde olacak bir şey. Hayal gücünü kullan, yatak yap.
Hayal gücüm var zaten.
Var mı?
Evet.
Tamam. O zaman o hayal gücünü kullan.
Evet.
Yatak yap.
Şimdi çok büyük yatak. Kabulya bir yatağı yapıyorum. Şöyle uyuyorum.
Ben şurayı kazıyorum. Burayı boş boşuna kazıyorum çünkü nane var hep.
Anne bir şey işte.
Ha.
Dediğim bu.
Evet, çiçekler.
Çiçek kokmuş. Şuraya koyayım da senin yanında dursun. Aa, neye koyacağım? Bir taş buldum. Aldım. Bastım. Bu taşı. Taşı şöyle. Başka taş bulup. Tamam. Bundan başka taş bulup diğer içine atıyorum. Çok büyük. Anne bana mı veriyorsun bunları?
<laughs> Ay sana. Al. Al dedim işte. Sana veriyorum derken onu değil. Oradakileri al.
Anne değil, ben bunları onun içine atıyorum bak. Attım.
Kovan içine mi attın? Tamam.
Evet, çünkü onun için ay diyorum. Hangi alsam? Evet, sen havuçta içmek ister misin? Evet, havuçta yiyeceğim. Ayıyo, şuyu. Li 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 li. Bunlar benim. Şimdi anne, hadi bu değil, istiyorum. Kırım. Li li lu lu. Yes. Ablam da kedi. Almışı, sen de havuçta yiyorsun. İşte bekliyorlar. Tamam. Hey. Yuhu. Büyük büyük büyük. Oluyorum.
Al.
Merhaba. Benim bir adım Beybu. Çok komik bir adı. Peki, sen ne yapacaksın? Hoş geliyordum. Ah, arkadaşım Beykut da burada. Şimdi de.
Bu kadar yeter. Esma.
Hayır.
Hı?
O kadar yeter değil. Çok büyük koymalıyım.
Öyle mi?
Evet. Üçte iki yapıyorum ben. İki. İkimiz cadıyız ya.
Kim cadı biz mi?
İkimiz.
İkimiz cadıyız.
Evet. Ama biz bir büyü yapıyoruz. Ama yapınca taşlarını alacağız.
Çok tatlı. Bu kadar yeter bugünlük.
Yapın. Anneme yapınca saçlarını alıyorum. Sen de saçlarımı alıyorum. Şöyle gidelim. Atalım içine. <laughs>
Şuralarda da büyüsün. Taş dökün.
Tamam. Süpüreceğim. Çok güzel.
Ne yapayım? Şunu alalım. Ne yapalım?
Tamam. Benlik bu kadar yeter.
Tamam süper.
Hastaneye gideceğiz çünkü.
Şimdi yapınca gideceğiz. Şöyle koyalım.
Burada bidon var, büyü yapıyor güya.
Büyü yapıyorum.
Kaldirikler. Şöyle temizledim. Burası hep nane olmuş zaten. Nane kökleri.
Yapıncılığın şarkılarını alacağım.
Oralar da o şekilde. Diğer tarafta baldıran var, galdirik var.
Süpürge.
Orayı bozmayacağım. Aslında bozasım vardı. En azından <laughs> birazcık yer açtım şu kadar.
Anne, anne, anne.
Şuraya kadar. O ölmüş aşkım.
Ölmüş.
Hani solucan nerede? Onu koyalım yerine.
Solucan.
Bak uzanmış. İçeri girmeye çalışıyor. Gel toprağın altına koyalım.
Evet, orada.
Nereye koyalım?
Demeden.
Şuraya koyalım.
Olmuyor. Tamam. Çayı tatlıyım.
Buraları temizledim. Ama şurayı temizleyemeyeceğim çünkü nane var. Galdirik dediğim var, mendek var. Onları sökmeyeceğim çünkü. Temizlersem de onlar bozulabilir diye böyle kalmasına <laughs> uygun gördüm. Şöyle ön kamerayla, pardon arka kamerayla çekeyim. Efendim.
Biraz daha açıyor.
Tamam. Şurayı temizledim. Burası komple nane kökü. Şurayı temizledim ama zaten burada naneler var diye. O arası da hep nane. Çıkıyor zaten kökler aradan. Şurada göründüğü gibi. Çöpleri falan temizleyeceğim. Fazla temizleyemedim aslında. Hastane işim olduğu için bir fazla şey yapamadım. Yoruldum. Böyle. Burası galdirik. Şurada mendek var. Baldıran diyorlar. Mendek diyoruz. Burası zaten ağaç kökü olduğu için bir şey büyümeyecek. Burası böyle kalacak. Artık buraya ne dikebilirsem dikeceğim. Bu şekilde Mayıs'ta da kazacağım.
Evet.
Mayıs'ta işte Nisan sonu kazacağım. Bir şeyler dikeceğim inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah tarla videolarımızda <laughs> görüşürüz.
Anne bunu yapıyorum.
Sanırım buranın şeyini bir ay sonra falan yapacağım. Aynen bir ay sonra falan tekrar çekeceğim. O zamana olur.
Anne bana anne bana mini çöp.
Gerçi sarımsak dikecektim ama onları henüz hazırlayamadım. Onun için karar da veremedim aslında. Belki şey dikebilirim. Kutulara dikebilirim. Çünkü orada yer yok dediğim gibi.
Anne mini çöp.
Tamam aşkım. Galdirik falan var ya, onları temizleyemeyeceğim için. Çünkü onları da yiyoruz. <laughs>
Şurada koyuyorum.
Kutuya dikeceğim büyük ihtimalle.
Anne yapabiliyorum.
Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.